Okan Buruk'un Osimhen konusunda önemli bir açıklaması oldu. Haberimizi izleyelim, sonrasında o açıklama özelinde burada yorumlayacağız Okan Buruk'un Osimhen açıklamasını.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, beIN Sports'a gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Tecrübeli teknik adam takımda kalıp kalmayacağı merak edilen Osimhen'le ilgili umutlu konuştu. Okan Buruk, Osimhen son maçtan sonra kimseyle vedalaşmadı. Gitme niyeti olsa davranışı farklı olurdu. %51 kalacağına inanıyorum. Osimhen'in takımda kalmasının onun için iyi olacağına inanıyorum. Takım olarak da çok iddialı olacağımızı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Transfer konusuna da değinen tecrübeli teknik adam, transferde işimiz zor. En çok istediğinizi bazen alamıyorsunuz. Gelmek istemiyor. Tam olarak istediğimiz oyuncuları buraya getirmekte zorlanıyoruz, dedi. Okan Buruk, Şampiyonlar Ligi'nde istedikleri oyunu sergilemek için bu sene çok daha erken bir şekilde kadro oluşturmak istediklerini belirterek, Cuesta, Jelert ve Yusuf Demir gibi oyuncular için hızlı şekilde karar vermeleri gerektiğini söyledi. Kariyeriyle ilgili de konuşan Okan Buruk, Galatasaray'da çok mutlu olduğunu ancak bir gün Premier Lig'de de takım çalıştırmak istediğini kaydetti.
Şu bölüm çok değerli ve Galatasaraylıları heyecanlandıran bir bölüm.
Evet.
%51 kalacağına inanıyorum dedi Okan Buruk.
Birkaç hafta önce Gündem Futbol'da Galatasaray henüz son kozunu oynamadı diye bir cümle ettim ve sosyal medyada özellikle birçok arkadaşımız paylaştı bu sekansı. Açıkçası kalır kalmaz. Bunu şu an fal açmak mümkün değil. Fala da ben inanmam ayrıca. Ama Osimhen için Galatasaray yönetiminin bütün imkanlarıyla yapabileceği tüm maksimum şartları zorladığını, gerek oyuncuyu etkileme anlamında, gerek oyuncuyu ikna etme anlamında. Çünkü sadece etkilemek de yetmiyor. Etkilersiniz, ikna edemeyebilirsiniz. Duygu ve mantığın bir arada olduğu, içinde rasyonel şekilde rakamların da konuştuğu ama rakamların dokunamayacağı yerler vardır. Bazı duygulara rakamla erişemezsiniz. Rakam üstü şeyler vardır. Onlara da hitap ederek ne kadar geçer, ne kadar geçmez bilmiyorum Osimhen tarafına. Ama Suudi Arabistan pazarının gücünü de tabii yadsımayarak, oradaki rakamlar Türkiye'dekinden fazla. Icardi kiralık olarak gelip Galatasaray'ın bonservisli oyuncusu olduğunda da fazlaydı. Osimhen kiralık olarak gelip Galatasaray'ın futbolcusu olma yoluna girerse de fazla olacak Suudi Arabistan. Bu bir kere kesin. Galatasaray'ın Suudi Arabistan pazarına ulaşması mümkün değil. Ama Geleceğe yönelik oradaki modellerle Osimhen'in belki sonraki satışına bir pay ekleyerek, Osimhen'in de Galatasaray'dan sonra gideceği takımda para kazanacağını öngörerek yeni bir modelle ve sponsorların özellikle Osimhen'in reklamlarıyla, sosyal medyasıyla daha geniş bir paketi içine alarak Şampiyonlar Ligi faktörüyle de Galatasaray'ın masada şartları sonuna kadar zorlayacağını söyleyelim. Sonuç ne olur? Burada sonucu Osimhen karar verecek.
Tabii.
Ama bugünden Suudi Arabistan'a gitti demek, bugünden Galatasaray'a geldi demek bence yanlış. Ama Suudi Arabistan'ın halen matematiksel olarak da yıllık ücret olarak da çok çok önde olduğunu söyleyelim. Oradaki takım yapılanması da elbette önemli. Ama Galatasaray'ın tüm transfer politikasında neredeyse maddi olarak Osimhen'in üzerine kurması şöyle bir avantajı olacak bence Galatasaray'ın. Mesela bu süreç Eylül'e kadar uzamayacak. Bu süreç bir süre sonra yakın zaman diyelim transfer periyodunu düşündüğümüzde bitecek. Bu bence avantaj. Çünkü Avrupa takımı olsaydı söz konusu olan ve daha uzasaydı o zaman Galatasaray'a zarar yazardı. Çünkü Osimhen'i beklemek, Osimhen'in netleşmemesi her gün Galatasaray için eksi yazabilirdi. Ama şimdi olumlu ya da olumsuz neticelendiği takdirde Galatasaray'ın da bir B planı Osimhen dışında olacağı için oraya da bir yol ve zaman bırakılacak.
Elbette.
Bence en iyi tarafı bu. Buradan bakılmalı. Hem Osimhen'le yaşananlar, Osimhen'in kattıkları hem de bu olayın erken neticelenecek olması Galatasaray için çok büyük avantaj. Ve Galatasaray taraftarı o konuda müsterih olsun. Yönetimin, başta Sayın Dursun Özbek olmak üzere yöneticiler, mevcut yöneticiler ve mevcutta şu an bir fiil görevde olmayan sponsor destekleri özellikle Galatasaray'ın birçok iş adamı var. Dışarıda Galatasaray için elini taşın altına koyan çok sayıda iş adamı var. Bu çok kıymetli bir şey. Bence Galatasaray'ın büyük avantajıdır bu. O yüzden Osimhen konusu için tabii ki bugünden yarına bir şey demek zor ama Galatasaray taraftarı o konuda yönetimin var gücüyle çalıştığını ve sonuna kadar Okan Hoca'nın da ve hatta futbolcuların da ve eskiden Galatasaray'da oynamış futbolcuların da çalıştığını lütfen unutmayın. Umarım Osimhen'in kalbine ulaşılır. Ulaşılırsa da oradan bambaşka bir hikaye çıkar diye düşünüyorum.
Sevgili Barış Yurduseven çok kısa.
Valla ben çok büyük bir risk olduğunu düşünüyorum. Yani Evren tabii camianın içerisini çok çok daha iyi biliyor. Yani bu konuda özellikle 30 yaş altı Galatasaraylıların Sayın Başkan'a ve yönetime
Bir isteği baskısı.
çok ağır baskı yapmamaları gerektiğini düşünüyorum. Bu baskı kulüplerimizi zor durumda bırakır sevgili Özkan. Yani evet, Osimhen'i herkes ister, herkes olsun takımında olsun ister ama şimdi Evren diyor ki Galatasaray'ı sevenler taşın altına, şimdi taşın altına el koymak hani bu hani norm, bu sonuçta kulübün içinden çıkacak bu para. Yani oradaki o risk ki o camia alabilir mi? Bir oyuncu 20 milyon euro verdiğinde, 15 milyon euro verdiğinde yıllık kendisine bu kez takımın içerisindeki oyuncuların dengesi. Burada Sayın Başkan'a, özellikle Sayın Başkan'a camianın destek olması gerekiyor. Şimdi bakın eğer böyle baskıların şiddeti artar da bunu oldu olmadı siyah beyaza indirirlerse Galatasaray'ın ortadaki başarısını bu sefer hani görmezlikten gelirsiniz. Yani hemen sayfayı, yani bu çok yanlış şeyler bunlar.
Sanki Osimhen gelmezse başarısız olunmuş gibi bir algı olur. O yanlış tabii.
Galatasaray zaten son dönemde özellikle Dursun Özbek dönemlerinde her zaman iyi oyuncular transfer etti. Yine eder, yine alır ha.
Yine edecek bu arada.
Diyeceksin ki bundan iyisi kim? Bundan iyisi Haaland. Tamam onu alamayabilir. Ama gider Charlotte'u alır. Bunun etkisini göstermese de ihtiyacını görür. Bir de Icardi faktörü var yani. Şu tartışılmalı, Osimhen gelirse Galatasaray mutlak bana göre benim futbol anlayışım Icardi'den çıkması lazım. Yani çıkmazsa bu sefer hani oyun sistemin değişiyor, başka bir şey oluyor.
Tabii.
İkili oynadıklarında ama Okan Hoca verim almıştı, öyle hatırlıyorum.
Ama öyle olmuyor.
Ama takım savunmasına da ciddi arızalar çıkardı.
Tottenham maçı, Kasımpaşa maçının ilk yarısı.
Yani şöyle olur, Osimhen kalır, Icardi gider, oraya iki tane çok dinamik oyuncu, genç oyuncu, genç
Doğru ama
Son bir cümle.
santrforlar alırsın. O yüzden hani bu işin bir de bu tarafını da ben söylemek istedim. Evren içeriği söyledi, ben de dışarıyı söyledim.
Çok teşekkürler. Şimdi kısa bir ara rica edeceğiz. Sonrasında veda için sizlerin karşısında olacağız.